D C Premium'la para kasma serimizin yeni bir bölümünden selamlar. Hoş geldiniz. Farmımıza avuçlardan başlıyoruz arkadaşlar. Bu bölümümüze özel avuç farmımız olacak. Bir beş saat keselim. Bakalım neler gelecek. Bugün bir saat takılalım. Yarın da dört saat takılırız. beş saatlik avuç farmımız olur. dört çardaki farmı yaparız. O da üç saat sürüyor. Etkinliklerle birlikte F T'si ile J R'si ile birlikte toplamda on saatlik bir farmımız olmuş olur. Her gün yaptığımız gibi şimdi ilk avucumuzu birlikte keselim. Burası dolu arkadaşlar. Kamp değiştirelim. Buradan devam edeceğiz. Avuçlardan başlayalım. İlk drop'umuz birinci busumuz geldi. Amacımız on beş tane bus düşürmek olsun beş saatte. Devam. Bir drop daha düşürdük. İkinci busumuz da geldi. Slottan düşürdüğümüz shell'ler, iron crossbow'lar. Bunların hepsini en son değerlendireceğiz arkadaşlar. M S'lerimizi biriktireceğiz. Henüz M S düşüremedik. Şu avucu da birlikte devirelim. Şu anda beş M'lik bir kazancımız var. İkinci busumuz var. Bugün F T'ye kadar bir, bir buçuk saat takılacağız. Bir tane daha drop düşürdük. Üçüncü busumuz da geldi. Şöyle çantamızı açalım. üç tane busumuz var. Arada topaç etkinliği oluyor arkadaşlar. Ton çekiyorum. Onu da yapıyoruz. Bir tane daha drop düşürdük. Dördüncü busumuzu da düşürmeyi başardık. Tamirim geldi. Ton çektik. Şimdi şunu sileceğim arkadaşlar. Vakti kalmamış. Şuradan tekrardan buff'ımızı alalım. Bus alırsak saatimize bakacağız. Bir tane daha drop düşürdük. Busumuz geldi. Bu bizim beşinci busumuz. Bundan önce bir tane de M S attı. Şöyle buff'ımızın dakikasına bakalım. beş dakika olmuş arkadaşlar. beş dakikada iki tane bus aldık. Bu slot böyle. Buradan bir tane bus aldığınız zaman bir üç dört dakika daha kesmenizi tavsiye ederim. Peş peşe atıyor çünkü. Bunu da birlikte keselim. beş tane busumuz, bir tane de M S'miz var. F T'ye kadar devam. F T'ye de az vakit kaldı. Bir on dakika sonra F T'ye gideceğiz. F T saatimiz geldi. Akşam F T'sine girmeyi başarabildik. Hemen partimizi kuralım. Hayatta kalmayı başarabilirsek yedi M'lik bir kazancımız olacak. Toplamda bir buçuk saatlik avuç farmımız oldu arkadaşlar bugün. Yarın da bir üç dört saat takılırız. Amacımız on beş tane buz düşürebilmek. bir buçuk saatte beş tane buz aldık. Çöplerle birlikte on beş M paramız oldu diyebiliriz. Güzel kazandık aslında. Şimdi partimizi kuralım. F T'miz bitti. Hayatta kalmayı başardık. Ödüllerimizi aldık. Bir yeşil kutu, bir de tokenimiz. Şimdi buradan J R'ye gideceğiz. Hatta bir on dakikada avuç keselim.
Tekrar Estant Ağustos'una geçtik. J R'mizin başlamasını bekliyoruz. Bir tane daha drop aldık. yedi dakikada bir tane daha boost geldi arkadaşlar. Buçukta F T bitmişti. üç dakika daha var. üç dakika sonra J R başlıyor. Devam. J R kaydımızı yaptık. Boş beklemek için tekrardan Estant Ağustos'umuzda kasmaya devam ediyoruz. Bir tane daha boost düşürdük. üç dakika içinde bir tane daha boost geldi. Güzel. Bu ağacımızla birlikte keselim. J R'mizin başlamasına altı dakika var. Belki bir tane daha boost atar. Yine peş peşe iki tane boost almış olduk arkadaşlar. on dakika içinde. Bunu da devirelim. Parti geldi. Kabul edelim. Bakalım arkadaşın ayağı uğurlu gelecek mi? Ayağı uğurlu gelmedi. J R'mize girdik. iki tane Priest, iki tane Mage, bir tane Warrior'umuz var. Gerisi okçu. Standart ortalama parti geldi. Elimizden geleni yapalım. Kazanırız, kaybederiz emin değilim arkadaşlar. Tamamen yüzde elli yüzde elli bakıyorum. Şansımızı deneyelim. Belki kazanırız. Deveye kadar geldik. Geldiğimizde karuslar yoktu. Biz de deveyi kesiyorduk. Sonradan bunlar aşağı geldi. Şimdi ufak bir P K dönecektir. Gösterelim. Bizim partimiz biraz daha güçlü gibi arkadaşlar. Deveye daha çabuk geldik. Hemen şöyle Priest'in manasını çekelim Warrior'a. Priest'te oynayacağım. Böyle buz elektrikli kombolarımızla vuralım. Fazla bir şey yapmamıza gerek yok. Uzaktan vuruşlar yaparak partimize ufak ufak destekler çıkarsak kazanırız gibi düşünüyorum. Çünkü karşı taraftan kill alan olmadı. Şunu bir devirebilsek. Priest'lerin manasını çekelim. Gittiler. Kill çıkmadı arkadaşlar. Tekrardan inerlerse gösteririm. Ama bizim partimiz biraz daha güçlü gibi. Alan kontrolü bizde. Biraz bekledik. Düşman taraf aşağı indi. Birkaç tane killimizi aldık. Şu anda sekiz bir yeniyoruz. Bekleyelim. Aşağı ineceklerini sanmıyorum arkadaşlar. Çünkü onlar kill alamıyorlar. Bizim partimiz sağlam. J R'miz bitti. Kazandık. sekiz bir yendik. Şimdi kamp bire geçelim. Buff'larımızı alıp boss'larımıza gideceğiz. J R'mizden on M'lik bir kazancımız oldu arkadaşlar. İki tane Silver Gem, bir tane de Black Gem'imiz var. Buff'larımızı alalım. Bir de boss'lara gidelim. beş dakika sonra geliyor. Bir Saul'a Samba falan keselim. Bir tür boss'lara döndük arkadaşlar. Samba, Troll King, Talos falan bayağı bir boss'ları kestik. Bir şey düşüremedik. Tekrardan Ağustos'unda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir yarım saat falan takılalım burada. Bir drop daha düşürdük. Busumuz geldi. Çantamızı açalım. Bu bizim sekizinci busumuz arkadaşlar. Bir tane de Elixir Staff düşürdük. Bu Elixir Staff da yedi yüz K'dan pazarda satılıyor. Alıcısı var. Devam.
Bir drop daha düşürdük. Pusumuz geldi. Bu bizim dokuzuncu pusumuz. Tam dokuz tane pusumuz oldu. Peş peşe attı arkadaşlar. dört tane avuç kestik. iki tanesinden pus aldık. X P'mizden, üstümüzdeki materyallerden, okumuzdan anlayabilirsiniz. Avuçlarda farm yapmaya devam ediyordum. Esland'da etkinlik topacımız geldi. Bunu da kesiyoruz arkadaşlar. dört tane çantamız olmuş. Bu arada bir tane daha M S'ye düşürdük. iki tane M S'miz oldu. Bunları biriktirelim. En son gireriz, şansımızı deneriz. Bir de artı altı hacker düşürdük. Sarı item. Legend. Ancak M P reki yok. M P rek olsaydı o da on üç M edecekti. Daha buradayız. Belki atar. Şunu da bir devirelim. Avuç farmından sıkıldım. dört çar draki farmına geçtim. Şimdi dört çar draki farmını bitirelim. Sonra tekrardan avuçlara devam edeceğiz. İlk drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. Bir drop daha düşürdük. Bu çarımıza düşürdüğümüz ikinci Weapon Breaker'ımız, son giriş hakkımız. Bir tane de shell'imiz var. Son giriş hakkımızda bir tane daha atarsa güzel olur. Bu çarımızla üç kere Draki'ye girdik. Güzel geçti arkadaşlar. Görevlerimizi verelim. Şöyle çantamızı açalım. iki tane Weapon Breaker, iki tane shell, bir tane de çitinimiz var. Devam. dört çar Draki farmımıza devam ediyoruz. Yan çarımıza girdik. İlk drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. Bundan önce B D V'ye girdim arkadaşlar. Onu da kazandık. Buradan da bir tane kırmızı kutumuz geldi. Şuradan etkinlik yerimizi açalım. B D V'den, Kaos'tan, J R'den buralara girdiğimizde bir de puzzle geliyor. Bunları da topluyoruz ücretsiz bir şekilde. Bu çarımızla üç kere Draki'ye girdik arkadaşlar. Bir tane Weapon Breaker düşürdük. Bir tane de M S düşürmüştük. M S'mize girdik. Boss'umuzu kestik. iki M'lik dandik bir tak aldık. Bu çarımıza da okeyiz. Devam. Yan çarlan farmımıza devam ediyoruz. İkinci giriş hakkımızda ilk drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. Bir tane daha atması lazım. Bu çarımızla da üç kere Draki'ye girdik. Kötü geçti. Bir tane Weapon Breaker, iki tane shell alabildik. Günlük riftimizi de yaptık arkadaşlar. Şimdi emeklerimizin karşılığını alalım. Şuradan jewellerimizi verip bir tane süperimizi alalım. on sekiz M'den satacağız. dört günde topladık. Günde dört M diyebiliriz. Son çarımıza girdik. İlk giriş hakkımızda birinci drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. Bir tane daha drop düşürdük. Bu çarımıza ikinci Weapon Breaker'ımız da geldi. Bu bizim ikinci giriş hakkımız. Bir tane daha giriş hakkımız var. Devam. Bu çarımıza bir tane daha Weapon Breaker düşürdük. üç tane oldu arkadaşlar. Price çarımıza bir tane Weapon Breaker düşürmüştük. Onu da kurtarmış olduk. Bu bizim son giriş hakkımız. Bir tane de Dex bonusu çitinimiz var. Güzel.
dört çardaki farmımız bitti arkadaşlar. Genel olarak güzel geçti. Çar başına iki tane weapon breaker aldık. Tekrardan Estant av slotunda kasmaya devam ediyoruz. Şöyle ilk drop'umuz, busumuz geldi. Bu bizim onuncu busumuz. Devam. Bir drop daha düşürdük. on birinci busumuz da geldi. Bir tane de şelimiz var. Bir drop daha düşürdük. Busumuz geldi. Bu bizim on ikinci busumuz. Amacımıza ulaşmamıza az bir zaman kaldı arkadaşlar. üç tane daha bus düşürdük mü bu iş tamamdır. Bu avcı da birlikte keselim. Hadi yavrum. Bir tane daha drop düşürdük. Düşürebileceğimiz değerli kıymetli itemlerimizden bir tanesi hacker'ımız geldi. Artı altı sarı item. H P rekli arkadaşlar. beş M'den satılır. iki tane bus eder bu. Bunu bankaya atarız. Bunun yerine iki tane bus alırız. M P rek olsaydı on üç M edecekti. Yine iyidir. S ikide C Z'miz açıldı. Bir yarım saat takılalım arkadaşlar. Şöyle buff'ımızı aldık. İlk kestiğimizden fragment geldi. Bir tur Pride'ları, Adros'ları döndüm. Ölmeden, Logos pop'unu kaybetmeden tonumuzu çektik. Av slotuna geldik arkadaşlar. beş dakika içinde ilk drop'umuz fragmentimiz geldi. Başlayalı on dakika olmuş. beş dakika Atros dönmüştük. dört M'lik kazancımız var. Bir yarım saat takılalım. Bir yarım saatte evil keseriz. Ondan sonra tekrardan avuçlardan devam edeceğiz. Avlara başka adamlar geldi arkadaşlar. Ben de orayı saldım. Direkt üçlü evil'e geçtik. Burada kırk beş dakikalık farmımız olacak. İlk drop'umuz Rons'umuz geldi. Bu güzel oldu. on M'lik bir değeri var. Birkaç saat ara verdik. Pazar yaptık. C R vaktimiz geldi arkadaşlar. Şimdi içeri girdik. Bizim arkadaşlar bir iki defa kesti. Bekleyelim, karoslar aşağı inerse P K'sını gösteririz. P K'lar zevkli oluyor. Partimizde iki tane Price var. iki tane Warrior var. Mage'imiz yok. Buraya kadar iyi geldik. Biz geldiğimizde arkadaşlar Deva'yı kesiyorlardı. Aslında bizden biraz daha iyi durumdalar. Aşağı inerlerse gösteririz. Düşman taraf aşağı indi arkadaşlar. Hemen vuruşlarımızı yapalım. Diyecektim ki iner gibi oldu. Tek bir kişi inmiş. Şunu da vuralım. Kill alamadık. Kill alsaydık güzel olacaktı. Şu an kafa kafaya gidiyoruz. Bakalım tekrardan mutlaka ineceklerdir. Bizim parti sağlam. Karuslar tekrardan aşağı iniyor. Hemen birliğe de alacağım arkadaşlar. Şunun bir manasını çekelim. Elektrik buz atalım. Bizim Warrior tek başına geldi. Malkoçoğlu gibi ne yapıyor bu? Öyle abi sen. Bu da gitti. beş tane kill aldık. Birliğe vuralım. Bu da öldü arkadaşlar. Güzel. Bu J R'yi de kazanmış olduk.
J R'miz bitti. Kazandık. Şöyle kamp bire geçelim. İki tane silver gemimizi aldık. Güzel oldu arkadaşlar. İki J R'mizin ikisini de kazandık. Bir green gem, iki tane silver gem. Devam. Bosslarımız atıldı. Burada Samba'yı arkadaşla birlikte devirdik. Tek başımıza kutuyu almayı başardık. Ancak Salamander Staff geldi. Şunu bir on kere kestim arkadaşlar. Bir kere giga atmadı. Avuçlardan üç tane M S düşürmüştük. M S'mizin boss'unu kestik. Bu bizim ikinci M S'mizin boss'u. Dandik bir taka aldık. Bir tane daha M S'miz var. Ona da girelim. Farmımızı bitireceğiz. Üstümüzde üç tane M S vardı. üç M S'den bir tane taka alabildik. Şimdi düşürdüğümüz shell'lerimizin hepsini kıracağız. Bu shell'lerimizin bir kısmı Draki'den geldi. Bir kısmı Avuç'tan geldi. Buradan da bir güzellik yaparsa, bir beşli deko atarsa fıstık gibi olur. Hepsini seri seri kıralım. Burada da bir şey yok. Son yedi tane shell'imiz. beş tane materyal geldi. Güzel. beş tane rafine geldi. Tanesi bir M'den, beş M'de buradan gelmiş oldu. Hemen yerimizi açalım. Bu videomuzda avuçlara özel bir farm yaptık arkadaşlar. Güzel geçti. Karuslar yok, humanlar yok. Kafamız rahat takıldık. Güzel de kastık. Şimdi itemleri toplayalım. Ondan sonra hesabımızı yapacağız. Şunun bir fiyatına bakayım. altı yüz yirmi beşten alıyor. Bunun fiyatı bir M. Bu da yedi yüz yirmi beşten alıyor. S üçe geçtik. Pazarımızı kurduk. Farmımızın sonuna geldik. Şimdi videomuzu bitireceğiz. Bu videomuzda avuçlara özel bir farm yaptık. F T'ye girdik. iki C R'mizin ikisini de kazandık. Güzel bir kazancımız oldu. Bu arada direklerimizin hepsi sıfırlandı arkadaşlar. Ancak vaktimiz yok, bundan dolayı giremiyoruz. Akşam erken gelebilirsem bir iki çardan girerim diye düşünüyorum. Bir sonraki videomuzda da bekleriz diyelim, bitirelim. Bu videomuzda da gayet güzel kastık. Görüşürüz.